Merhaba kıymetli dostlarım. Toros Arıcılık Antalya'dan hepinize iyi günler diliyorum. Çok değerli misafirlerimiz var. Kıymetli konuklarımız var. Kendileri yurt dışından, Macaristan, doğru değil mi?
Budapeşte, aynen.
Macaristan Budapeşte Veterinerlik Fakültesinden gelen Norveç uyruklu arkadaşımız. Hi.
Hello.
What's your name?
Nora. Nora Svenny.
Nora. Kendisi Norveç uyruklu. Arkadaşı da burada bize tercümanlık yapacaklar. Şimdi niye geldiler buraya? Veterinerlik Fakültesinde okudukları için orada kendi ülkelerinde bir uygulama varmış. Bir tane arıcının yanında staj babında bulunmaları gerekiyormuş. Antalya'ya tatil amaçlı geldikleri için beni sosyal medyadan buldular. Böyle bir yardım istediler. Ben de neden olmasın dedim. Kendilerine arıcılık hakkında bilgiler verdik. Son olarak da sizlerle birlikte arıcılık nedir, Türkiye'deki durumlar nedir? İşte kısa ve öz, yani arıcılık 5 dakikada 10 dakikada anlatılacak bir şey değil ama kısa ve öz olarak Nura Hanım'a anlatacağız. Okay?
Mm.
Do you have problem?
No, everything is good.
Hayır, korkmuyorsun. Don't afraid.
No, it's good.
Okay. Wear hat.
Yep.
Maskeni giyebilirsin.
You can put the mask on. Yeah.
Sånn.
Koronavirüsten dolayı herhangi bir veterinerlik fakültesinde okuyor ama kaçıncı sınıfta?
Dört. You're at the fourth grade, right? Fifth this year.
Dördüncü sınıfta herhangi bir arı
Finish.
Bu sene 5 oluyor.
kovanı, arıcılıkla alakalı bir şey görememiş. Beşinci sınıfta herhangi arıcılıkla, arıyla alakalı bir şey görememiş. Yani burada elimizden geldiğince yardımcı olacağız. Öncelikle körüğümüzü yakıyoruz.
First you're lighting it up.
Mm.
Şimdi körüğü yakmamızın sebebi arılar saldırgan olmaması. Şimdi herkes şöyle arı duman vererek arı sakinleştiği düşünülüyor ama öyle bir şey yok. Sakinleşme değil aslında. Kovanda yangın çıktığını zannedip balı kurtarmaya çalışıyorlar. Midelerini dolduruyorlar ve sokma dürtüleri, şeyleri, özellikleri biraz azalıyor. Arı balı kurtaracağım diye uğraşırken bizle ilgilenmekten vazgeçiyorlar.
The reason that they are lighting this up to make the bees like feel like they are attacking their
Hive.
hive, and then so they are coming out.
Mm-hmm.
They are also afraid from the fire.
Yeah.
Yangın çıktığını zannediyorlar.
They think that there's a fire, so they are not attacking you.
Yeah, exactly. Yeah, because they would rather use their energy on going somewhere else than getting stinging you.
Yeah.
Şimdi biz gezginci arıyız, arıcıyız. Antalya için, Antalya civarında geziyoruz.
They're just like touring. They're touring beekeepers, and they're around Antalya right now.
Mm. Yeah, okay.
Gezmemizin sebebi taze polen. Poleni biliyorum.
Do you know the pollen?
Yeah, I know pollen, yeah.
Yeah.
Polen. Yani yavru atımı için polen gerekli. Bir de nektar gerekli.
So they need like pollen for like, yeah.
Yeah, making the honey. Mm-hmm.
Taze şey için daima gezdiriyoruz ama bu dönemde sıcaklık, kuraklık, Antalya'da yangınlar falan çok olduğu için
Like there's a lot of fires recently in Antalya, that's why.
Yeah. That's why what?
baya bir sıkıntı oldu. Ondan dolayı bu civarda polen bol.
There are a lot of problems. That's why there are a lot of pollen right now here.
Okay, yeah.
Yavru atımı hızlandı. Hızlandığı için de arı birazcık saldırgan olabilir. Çok az.
There are a lot of, how do you translate that? Little bees?
Yeah, they are the
Yavru ya.
Yeah, the workers, so they might be a little bit aggressive.
workers. Mm. Yeah, okay.
We
Mm-hmm.
Henüz daha arının balını almadık.
didn't get the honey yet, so
Yeah, okay, I see. Mm-hmm.
Okay.
like one more month.
Yeah.
Bir de ne dedi abi?
Yaz. Efekan, herhangi bir saldırı bir şey olursa sen kaçabilirsin.
Tamam abi.
Şöyle koyalım.
Konuşacaksan
Kovanlarımız. Şimdi nasıl alacağım? Şöyle gel gel.
You can be in the shadow here.
Kovanlarımız normalde kuzeye bakması gerekmiyor. Yani güneye bakması lazım daima. Karınca yuvaları gibi arı kovanların giriş delikleri de
The hives usually need to look at the south, not the north.
Yeah.
güneye bakması lazım. Ama gölge bu tarafa düştüğü için
But because of the shadow,
Mm-hmm.
mecburen buraya koyduk. Ama kışın bu tarafa
they have to put it on this way.
Yeah, okay.
alacağız.
Okay, I see.
But on the winter, they'll take it on that place.
Okay, I see. Mm-hmm.
Dışarıda olmalarının sebebi de şu an içeri girmişler ya. Mesela şurası.
The reason that they're out,
Bu arılar sıcaktan etkilenmiş. Kovanın içindeki fazladan olan arıları dışarıya
they're getting affected by the heat.
Yeah.
atmışlar.
That's why the bees out because of the hot.
Yeah, the hot.
Gelin böyle.
Mm-hmm.
Sen de gel. Şöyle. Önde durursan.
Abi ben gelmeyeyim o kadar.
Yok yok. Arkada olunca saldırmaz. Önde olunca saldırır.
Emin misin?
Aha, göremez bizi.
ben ne yapayım?
Zannetmiyorum saldıracağını ya.
Abi ben buradan kaçamam ya.
It's okay there.
Gel gel.
Abi vallahi geliyorlar bak. Ben uzaktan translate edeyim. Abi dur ben çıkayım şuradan.
<laughs>
Vallahi ben hiç güvende hissetmiyorum orada.
Yok, şu tarafa.
Ben şuradan translate ederim.
Efe kendini garantiye alıyor.
Tamam.
<laughs>
Aç bunu. Aç bunu yavaşça. Open.
You can open it.
Open. No problem.
This is honey.
Mm-hmm.
Worker bees, işçi arılar, worker bees.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Worker bees is girl.
Yeah.
İşçi arılar kızdır, bayandır.
Ben ne yapayım şu an? Biraz uzak kalıyorum ama.
Efendim?
Önden gelmeyeyim.
Çek görüyorsa sıkıntı yok ya.
Tamam.
Problem değil. İstersen sen o şeyi bana getir.
Aynen, birazcık sen çek.
Aha, ben çekeyim.
Şu an çalışıyor.
Kovanda sen çevirebilir misin oradan?
Devam ediyor.
Do you want me to go?
Yani kovanda 3 tane arı vardır. Erkek arı, dişi arı,
In the hive, there are like three types of bees: man, female,
bir de dişi arılardan yaptıkları kraliçe.
and then the queen.
Mm-hmm.
Queen vardır. Şöyle yapalım. Şöyle tutar mısın? Okay. Bunlar güçlü kovanlar.
They're powerful hives.
Genelde kovanlar tek katlı olur. Bala gideceği zaman ikinci kata çıkarılır. Şimdi sen çeviriyorsun değil mi hemen? Peteklerin üzerinde beyazlık görüyorsun.
Biraz köşelerde arıcılardan
Peteklerin üzerinde şu an beyazlık var.
You see some white spots on the panel.
This one.
Yeah.
Heh. Beyazlık var. Bu beyazlık bal geldiğini gösteriyor şu anda.
That shows that there is honey.
Okay. Mm-hmm.
Bal geliyor yani arının keyfi yerinde.
That means like they are
Okay, that's good.
Bu da
Kamera ekran kararırsa önemli değil, o devam ediyor.
Mm.
hani you can see.
Mm.
It's a shine.
Mm.
Parlıyor. Parladığı için bal yeni gelmiş demektir.
If it's shining, that means like the honey just arrived.
Okay. Mm-hmm.
Böyle kapatıyoruz.
Mm-hmm.
Şunu kapat. Biraz Norveçli arkadaşımızı çalıştıralım. Okay. Thank you very much.
Mm-hmm.
Olmadı.
Mm-hmm.
Tamam, sakinler, arkadan geleyim istersen. Lazım.
Gel gel. Burası bitti ya.
Tamam.
Bir de şey.
Evet, kamerayı ver, ben çekeyim biraz şuradan.
Al sen bunu. Ana arı, polen. Onları zayıf bir kovanda göstereyim.
Yeah.
Yani ben kontrol edeyim.
Mm-hmm.
First we're gonna check.
Yeah. Can you ask if the queen is for all the hives or there's one queen per box?
Tüm kovanlarda queen var mı diyor yoksa bütün kovanların tek bir queen mı var diyor yoksa her birinin ayrı ayrı mı?
Ne var mı? Bir tane queen olur yani her kovanda.
Her kovanda?
Bir tane olur.
Huh? Like every hive has like their own queen.
Right? Yeah.
Şöyle göstereyim. Sorry. Şöyle geçsene.
Ben mi?
This honey, you can see worker or
Mm-hmm. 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 Yeah, newborn. Mm-hmm.
newborn bees, yeni arılar.
Mm-hmm. Yeah.
Şimdi şöyle.
These ones?
Yeah.
Mm-hmm.
You can see pollen.
Mm-hmm. Yeah.
This one pollen.
Mm-hmm.
Bunlar polenler. Şu yeni doğmuş mesela. Şu arı yeni doğmuş.
That one newborn.
Newborn. Şimdi yavru görmeye çalışıyorum ben. Heh. You can see. Kurt nasıl söylenir?
Yeah. Mm-hmm.
Okay.
Mm-hmm.
Kurt nasıl söylenir?
Nasıl?
Kurt.
Warm.
Yeah.
Worm. Bir tane.
Like the larva.
Ha, larva, larva. Ha, okay.
Aynen. Küçük.
Bu ana arının yaşadığını gösterir bize.
That shows that main bee is alive.
Mm-hmm.
Bunlar kapalı yavrular.
They are closed,
Yeah, the thing. Mm-hmm.
He, kahverengi olanlar.
Like here. Mm-hmm.
the brown one.
Evet. Etrafında ballar var.
There are honey around.
Mm-hmm.
Hemen yavruların yanına polenler koymuşlar. Şunları görüyorsun değil mi?
They put pollen next to the swarm bees.
You can see pollen.
Mm-hmm.
Yellow, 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 ha?
Mm-hmm.
Yellow. Şimdi we are looking for queen bee.
Mm-hmm.
Görebiliyor musun? Did you see? No. It's a big, big den.
Mm-hmm.
Diğerlerinden biraz büyük olur.
That one is usually bigger than the other ones.
Yeah.
Bulabilirsek.
Ömer abi dur, öyle fotoğraf çekmeliyim sizi bir tane yatay. Al eline. Al eline, bana bakın ikiniz birden. Kapak fotoğrafı yaparsın işte bunu. 1, 2, 3. Biraz daha bana yatay göster arıları. Heh. Tamam. Bakın.
<laughs>
Tamam.
Now we are looking for queen bee.
Queen bee.
We can find.
It's heavy.
Yeah.
Full nektar.
Full of honey. Yeah.
Nektar ya. Hani.
Mm. Mm.
Hala göremedik. Oo, bayağı ağırmış. Vallahi göremedim ya. Bu da çok ballıymış. Düşüreceğim şimdi. Başka birinden bakarız ya.
If they're wondering if I live in Denmark, I can be like, it's out here.
Yeah. Yeah.
Arkadaşlar herkes kaçtı. Burada kaldık. Nereye gitti? Where is she?
Mm.
Ha, this one. Okay. She's a girl. She's a queen bee.
Mm. Mm.
But have a ne derler? Not healthy.
Yeah.
You can see the hive is very not strong.
Yeah. Strong. Yeah.
Did you see Varroa?
No?
No. Şimdi buralarda görmemi.
Is this Varroa?
Varroa drugs.
Mm, yeah.
Ha? But şurada görebilir miyiz bilmiyorum da. Burada göremiyoruz. Press Luna.
Mm.
Give me.
Mm. Yeah.
<laughs> First time.
<laughs> Mm.
Nektar.
Mm.
Honey.
Mm. Oi. Big one.
Tut.
Bizim etrafımızı bayağı sardı ya.
Kraliçeyi gördük, sen çekemedin. Kalır, geri çıkarırsın. Okay.
Mm-hmm.
You can see larva this inside.
Mm. Mm.
Yakın çekimler telefonda daha iyi olur.
This healthy hive.
Uçuyor konuşmasın.
Strong KY.
Mm.
Güçlü koloni şu anda. But güçlü koloni we don't find queen bee. Su. Okay.
Mm-hmm.
Okay, close it, huh?
Mm.
You are going on beekeeper.
No, we need to do it. I need to see it, but I'm not gonna be beekeeper myself.
Görmem lazım dedi.
Like when is the right time to let it?
Doğru zaman ne zaman yapacağız? We can pass through.
Şimdi bir kovan var. Duyuyor musun?
Uh-huh.
Bir kovan var. İki tane giriş deliği var.
There is one hive and there is two entrance.
Şurada.
Okay.
Çünkü güçlü olmadıkları için, zayıf oldukları için birbirlerini yani şurayı ısıttığı zaman burayı da ısıtacağı için koloni daha güzel gelişiyor ve aynı zamanda iki tane kovan taşımak zorunda kalmıyorsun.
Because they are not. Abi yavaş tekrardan söyler misin? Unuttum başını.
Şimdi burada iki tane kovan var.
There are two hives there.
İki tane koloni var, pardon.
There are two colonies there.
Bir
Yeah.
Two queen bees.
Okay. Yeah.
Fakat aralarında bölme var. Ayrı bölme var.
But there's like separation in between.
Okay.
Taşırken iki kovan taşımak yerine bir kovan taşıyorsun.
When you're carrying, instead of carrying two hives, you're carrying one hive.
Yeah. Okay. Yeah, that's good.
Okay, wait.
Mm.
This is a weak colony.
Mm. Larva.
We can see larva because queen bee still alive.
Mm. Mm. Mm.
Larvalar gördüğümüz için ana arının yaşadığını anlıyoruz arkadaşlar.
Yüksek konuşmaya çalışın yine.
Ana arıyı da buluruz muhtemelen. Şuraya biraz sarstığı için ana arı alta düşmüş olabilir. Evet. Larvalar burada bak.
Mm. Mm.
Okay.
And the other side.
Other side colony. Okay, small.
Mm.
You are my worker.
Yeah. <laughs>
<laughs> Okay, so good.
Mm-hmm.
This one new swarm. This year, this year.
Okay. Mm-hmm. It's good.
Yeah, good, good. Yeah, okay.
Mm.
Hakan gitti mi? Kaçtı yine.
Abi ben buradan translate ederim.
Bunların olduğu yerde polen olmadığı için arı zayıf kaldı.
When there is no pollen, the bee got weak.
Okay, yeah.
Buraya getirdik. Biraz canlandı yani, çok az.
When he gives the pollen, it gets more alive.
Yeah. Can you ask when the queen dies, does the whole hive die or they get a new queen?
Queen öldüğünde diyor yeni queen mi seçiyorlar yoksa hepsi mi şey oluyor dedi.
Şimdi burada larvaları görüyor. Bak polen.
Mm. Oh, yeah.
Okay.
Mm, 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 mm.
Ayağında. Lek.
Okay.
Buradaki larvaların içinden beğendikleri bir tanesini
When there is like a lot of larvae there and then they're gonna pick one.
Pick one to be what?
bu küçük parmak ucu şeklinde uzatıyorlar.
They're making it longer with it's like the toe, sorry, like your pinky finger,
Onu polenle değil arı sütüyle besliyorlar.
and they're feeding it with the bee milk instead of pollen.
Oh, yeah, exactly. The what's it called? Like the yeah, I know what it is.
O queen bee oluyor. Bak
That's queen bee.
Oh, okay, and then they get the new one.
Nura.
Yeah, that's going to
Mm-hmm.
Can you see queen bee?
Mm. Oh, there, yeah.
Okay.
Little red like this. Mm-hmm.
It's so healthy.
Mm.
Because a lot of larva.
Mm. And nectar.
This one? This one, huh?
Hangisi göster?
Yeah. Making a lot of eggs.
Larva.
Larva.
Larvaların kapalı kolonilerin üzerinde duruyorlar. Çünkü ısısını kaybetme, ısısını ayarlamaları gerekiyor.
They need to keep the heat. That's why they are staying over the colony.
Oh, okay. Mm-hmm. Yeah, in for the larvae.
Yeah.
Yeah. Mm-hmm.
Bu şurupluklarda nektar olmadığı dönemlerde arıya hem vitamin hem de ilaç vermek için, onları güçlendirmek, canlı tutabilmek için verilen şuruplar.
When there is no nectar, in order to give keeping them alive. Ne dedin abi en son?
Like sugar water?
Şimdi ben sana şöyle söyleyeyim. Sugar.
Yeah, sugar water.
Doğada bal olmadığı zaman
When there is no honey in the nature,
ana arı yavru atmayı keser.
the main bee, the queen bee, stops giving larvae.
Mm.
Çok yavru atması için belirli dönemlerde arıya şurup verilir.
They are giving syrup to the bees on some periods.
Yeah, if it's low with pollen.
Yeah.
Bal almayacağın arıya devamlı da verebilirsin güçlü olmasını istersen.
Mm.
If you are not planning to get honey from the You can give more syrup if you want them to be healthy and powerful.
Yeah.
Yani şöyle özellikle Çin'de, ülkemizde de var. Arı sütü biliyor musun arı sütünü?
Especially in China, and we also have in this country. Do you know the honey milk?
Yeah.
Hani mi?
Yes, biliyorum.
Arı sütü üreticileri devamlı şurup verir.
It's popular.
Çünkü kolonileri daima güçlü olması ve daima arı sütü üretmeleri gerekiyor.
The people who is producing that milk is usually giving a lot of syrup to the bees because they want healthy bees, as they're not gonna get the honey out of it.
Oh yeah, not honey, but just the milk.
Yeah.
Yeah. Mm-hmm. And they're selling it?
Satıyorlar mı onu diyor.
Tabii bayağı pahalı.
Yes. Yeah, and it's very expensive.
Küçük tüplerde oluyor, çok küçük.
It's like in small tubes.
Bir işçi arı, normal işçi arı aynı şeyden, aynı koloniden çıkan işçi arı 90 gün yaşarken ana arı 3 yıl 4 yıl kadar uzun süre yaşayabiliyor.
One worker bee can be have a lifespan like 90 days, but ne dedin abi öbür arı?
Yeah.
İşçi arı.
Worker bee şey, işçi arı 90 gün dedi.
İşçi arı, kraliçe arı da 3 yıl 4 yıl kadar yaşayabiliyor.
Queen bee can have a lifespan 3-4 years.
Yani arı sütünün de ömrü uzattığını, ölümsüzlük verdiğine inanıyor.
And they're also believing that honey milk gives them like immortality.
Oh, okay. Yeah, they can live longer.
Okay.
Yeah.
Mm.
Tamam. Şimdi ilginç bir şey göstereceğim. Interesting.
Can I show you something interesting?
Yeah.
You can see.
Mm. I saw on YouTube.
Do you know?
I saw your YouTube.
Yeah.
It's the is it wasp?
Turkish name eşek arısı.
Is it like wasp eating? Are they eating the bee?
Wasp. Eating the bee.
Mm.
Çok olursa arı kovanlarını söndürebilir.
If it's too much, it can turn off the colony.
Oh, okay.
Arıyı yakalayıp yiyip götürüyor ama bunun da kendine göre bir şey var. Eşek arısı çok olmazsa yaşlı ve hasta arıları götürdüğü için koloni
Abi dur yavaş gidelim. Hepsini aklımda tutamıyorum. Baştan alalım.
eşek arıları koloninin
The hornet
Oh, yeah. Mm-hmm.
önünde
in front of the colony,
bulunan yaşlı ve hasta arıları alıp götürdüğü için kolaylıkla
they are taking out the sick and the other bees out.
üzerinde varığı olan arılar
The bees who is like not healthy.
Yeah.
götürdüğü için ekolojik olarak koloniyi koruyor.
Ecologic system, they are protected.
Kovan sağlıklı kalıyor.
Kovan sağlıklı kalıyor.
Okay, so it's good to have some, but not too many.
Yeah.
Yeah, I see.
Şimdi başka sormak istediği bir şey varsa,
Is there anything else would you like to learn or ask?
No, I think it's good. Like it's mostly like what we learn in school.
No, it's okay diyor abi.
Yeah.
şimdi kovanlar bahar ayında sıkıştığı için
I just needed to see.
The hives are Getting squeezed in the spring.
Her kovandan iki tane çıta alıp, nasıl diyeceksin onu?
In every hive, they're taking out two, whatever you call, like, what do you call that line?
Dikdörtgen.
You know that thing, that flat thing, what do you call that?
I don't understand what you mean.
That flat thing inside the hive.
The honeycomb?
Honey ball?
Comb?
Comb, yeah.
Komple.
Yeah, comb.
<laughs> İki tane alıyoruz.
Honeycomb.
They're taking out two combs
Yeah.
Bu yeni kovanlara koyduğumuz zaman bunlara
and they are putting inside of these new ones.
Oh, okay, yeah.
kendi kraliçelerini yapıyorlar. Yeni kolonilerin oluşmuş oluyor.
They are making new queens, so you're going to have new colonies.
Oh, okay, I see.
Kovan sayında artıyor.
So you're having more and more hives.
Yeah, okay, so I see. So every year two more.
Her yıl üç tane fazla oluyor o zaman dedi.
Come on Shadow. Nasıl?
Her yıl üç tane fazla mı oluyor?
Yani bir kovandan 5-6 tane üretebilirsin ama amacın arı üretmek mi?
You
Bal almak mı? Hangisi olduğuna bağlı.
can make five, six out of one hive, but it depends on what's your target. Like, are you planning to make more bees or are you planning to make more honey?
Yani bal üretmekse çok bölmemen gerekir.
Okay, I see.
Koloninin güçlü olması lazım.
If you want to make honey, if you want to make honey, you shouldn't make it like too separated.
Onu ayarlaman lazım. Biz balcıyız.
Okay.
They're honey keepers, so like,
Okay, so they keep, yeah, okay, I see.
Yeah.
yeah, they keep it less.
Yeah.
Okay.
That's nice. Yeah, that's nice.
Arkadaşlar, İngilizce Türkçe karışık biraz bir anlatımlı bir şey oldu. Hepiniz çok iyi biliyorsunuz ki arıcılık öyle 10-15 dakikada ötecek bir şey değil. Arkadaşımız da ileride inşallah başarılı bir veteriner hekim olur. Kendisine burada Türkiye'deki arıcılığın nasıl olduğunu kısa ve öz şekilde işte ana arı, işçi arı, kovan özellikleri şeklinde, kovanın yeri şekli, konuş yerleştirme şekilleri hakkında kısaca bilgi verdim. Bu eğitimimiz devam edecek. Ben kısa bir video çektim sizin için. Siz de görün diye. İnşallah yani yardım isteyen herkese yardım ediyoruz. Bizim için hiç problem değil. Hiç herhangi bir ücret almıyoruz. Hiçbir para karşılığı olmuyor. Luna arkadaşımız stajını yanımızda yaptı. Thank you very much.
Yeah, thank you.
Yani başka bir şey sormak ister mi?
Is there anything else would you like to learn or ask?
No, I think it's good. Ask when they're collecting the honey for the season.
Şeyi balı ne zaman topluyorsunuz sezon?
Şimdi bölge bölge değişiyor.
It depends on
Antalya bölgesinde one time orange honey, spring,
Mm. Mm-hmm.
August summer honey,
Mm.
autumn keçi boynuzu nasıl söylenir?
Keçi boynuzu, onu ben de bilmiyorum abi.
<laughs>
He.
Yeah, like autumn honey.
Me keçi.
Autumn honey
They're like kind of a syrup.
Oh, okay, yeah.
Akdeniz bölgesi için geçerli bunlar.
It's just for Part.
Okay, I see.
Mediterranean, this area. Yani bu alan için geçerli.
Mm-hmm. In August.
It's only for this part.
Benim sana son olarak söyleyeceklerim,
The last thing that he's going to say to you.
arıcılığın üç önemli kuralı vardır.
There are three rules for being
Birincisi varroa ile mücadele.
First one, ne dedin abi duyamadım.
Varroa ile mücadele.
Varı,
Varroa.
Varroa, varroa.
fight against Varroa.
Mm-hmm.
Two, varroa ile mücadele ikincisi.
Second, fight against Varroa.
Yeah.
Üçüncüsü varroa ile mücadele.
Third, fight against Varroa.
<laughs> I see.
Umarım Macaristan'daki üniversitenizde varroa ile mücadele açısından başarılı bir ilaç geliştirirsiniz.
I hope your school Hungary will develop some kind of cure about this.
Dünya arıcılığı için.
Yeah, we can at least hope. I don't know if they will.
Umarız diyor o da.
<laughs> Herkese güle güle.
<laughs> Thank you.
Thank you very much.
<laughs>
Görüşmek üzere. <laughs> Bye bye. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi sezonlar, iyi günler diliyorum.